Merhaba değerli arkadaşlar, 17 Haziran günü ihtiyaca binaen bir borsa değerlendirmesi yapmayı düşünüyorum. Bunu sizlerle de paylaşacağım. Jeopolitik gerginlik dolayısıyla piyasa bekle ve gör stratejisi uyguluyor. Bu sebep dolayısıyla piyasayı yatay ve negatif olarak gözlemliyorum. Ancak bizde İstanbul borsasında katalizör olabilecek bir faktör vardı. O da neydi? Düşük çıkan aylık enflasyon. Şu gördüğümüz bar Akbank hisse senedindeki sıçrama 52.500 seviyesinden bir anda 55'in üzerine burada attık. Bu her ne kadar tek bir seans gerçekleşmiş olsa da bayram tatilinden sonra bankalarda ve GYO'larda bu hareketin yukarıya doğru devam ettiğini gözlemledik. Şimdi geldiğimiz noktada halen yukarıya doğru hareket burada savsaklanmadan devam ediyor. Risk var mı diye soracak olursak, örneğin Akbank'ta ben burada şahsen 58,5-59'un altına geldiğinde bir parça risk oluştuğunu düşünebilirim. Bunu yatay bir çizgiyle şöyle belirleyeyim. Kabaca belirliyorum. Şurası 58 400 500 seviyesi. Bu çizdiğim yatay çizginin altına düşülürse eğer burada daha önce 50 TL seviyesinden almış olanların stop olmaları mantıklı olabilir. Bu bir tavsiye değildir. Zaten burada benim anlattıklarıma göre yatırım yaparsanız bu sizin yatırım anlayışınıza da uygun olmayabilir. Ben burada gerek gün içi day trade şeklinde, gerek bugün alıp ertesi gün satma, bugün alıp 3 gün sonra satma ya da haftaya satma ya da bir ay tutma, belki bir ay 3 ay arasında tutma şeklinde farklı trade işlemleri gerçekleştirebilirim. Ama sizler belki yatırımcı mantığı ile hisseyi yönetimiyle, şirketin yönetimiyle, şirketin sektörüyle ve hissenin kendi satışlarıyla, cirosuyla değerlendirip belki uzun vadeli yatırımcı konumunda olabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar farklı. Trade etme ile yatırım yapmak farklı. Belki siz her ikisini de yapıyorsunuzdur. Burada hissede yakalanmış arkadaşlar da var. Örneğin X hisse senedi 70 liradan alınmış olabilir. 50 liraya kadar gerilemiş durumda olabilir. İyi bir analiz yapılırsa bu kağıdı 50 liradan satıp 45 liraya aynı hafta içerisinde alabiliyorsan orada maliyet düşürme söz konusu da olabilir. Dolayısıyla daha geniş bir pencereden olaya bakıyoruz. Herkes kendi ilave analizlerini yapmak zorundadır. Burada benim biraz evvel söylediğim gibi 58,5'un altı riskli olabilir. Bir parça aşağıya doğru hareket gözlemleyebiliriz. Başka diğer hisselere de bakalım. Örneğin Alarko GYO'ya bakalım.
Alarko GEO da 18,5 seviyesinin üzerine bu son günlerde çıkamadı. Geçtiğimiz hafta bu jeopolitik riskler dolayısıyla hisse 20 liradan hızla 18 liraya gerilemiş durumda. Fakat 18,5'un üzerine çıkarsa tekrar 19'un üzerine 20'lere bir hareket bekleyebiliriz. Henüz biz o kabiliyeti Alarko GEO'da göremiyoruz ve jeopolitik riskler altında işlem yapılıyor. Dolayısıyla henüz burada satış havası devam ediyor. Geçtiğimiz hafta şurada bir boşluk yapıldı 18,5 seviyesinde. Bu boşluk bize direktman burada sat sinyali verdi de demeyeyim de satmakta geciktin. Ve şu anda kağıt satış baskısı altında kompozisyonu bize verdi. Ve o kompozisyon henüz bozulmuş değil. O nedenle burada en azından 18,5'un üzerine çıkması halinde belki bir şeyler olabilir. Traderlar alıyor anlamına gelebilir. Şöyle haftalık grafiğe de bir bakacak olursam burada 17,5 seviyesinin kuvvetli bir destek olduğunu, geçmişten gelen bir destek olduğunu ve buranın savunulmaya çalışıldığını gözlemliyorum. 20.000 seviyesinde ise bir direnç olduğunu, bu yatay düz giden bir bant içerisinde olduğumuzu, 17,5'un altına kırılması halinde burada stresin artacağını söyleyebilirim. Ama şu anda da benim kanaatim stres altında. Dolayısıyla 17,5'tan almış olanlar bence şu anda bir parça risk altında eğer 18,5 üzerine çıkılmayacak olursa. Neyse, bu şekilde çok detaya da girmek istemiyorum aslında ama benim buradaki maksadım jeopolitik risklerin göz önüne alınarak bu hafta, özellikle bu hafta içerisinde piyasada bir satış baskısı olduğunu, hak eden hisseler var, hak etmeyen hisseler de var. Bu satış baskısının piyasayı yatay negatif tuttuğunu gözlemliyorum. Eğer riskler azalacak olursa rahatlama olacaktır ve yukarıya doğru bir hareket başlayacaktır. İşte o hareket belki kısa vadeli de olsa bir alım rallisi gerçekleşecektir. Biz de orada hızlı davranmalıyız. Şimdilik düşen bıçağı tutma şeklinde işlemler yapılmaktadır. Burada başka bir hisse daha analiz etmek istiyorum. Bu hisse senedi Aselsan. Aselsan'da burada 150 seviyesi görülmüşken sıkı bir satışla karşılaşıldı ve bu bizim kulağımıza kar suyu kaçırdı. Yani mide bulandırıcı bir olay olduğunu söyleyebilirim. Burası henüz unutulmuş değil. Şuradaki yükseliş bu sebep dolayısıyla pek ciddiye alınmayabilir. Özellikle 145'in aşılamamış olması ve burada aşılsa bile buraların bizim için tehlikeli olacağını gösteriyor. Şuradaki harekete 130 liradan 145 liraya doğru olan şu hareketin güvenilir olmayacağını düşünüyorum. Özellikle burada şöyle 135 diyeyim altına geri gelinecek olursa burada alarm zilleri çalıyor demektir. Onu şöyle bir yatay çizgiyle gösterelim. 135 diyelim buraya.
Hatta şöyle bir bant da yapabiliriz. 135-138 bandı. Şuradaki bant aşağı kırılacak olursa ciddi satışlar gelebilir. Bu da jeopolitik risklerdeki düzelme sonucu olabilir. Ama niçin olduğu önemli değil. Mühim olan piyasa satıyorsa bizim de satıyor olmamız. Aksi takdirde kendimizi çok daha aşağılarda zarar etmiş olarak görebiliyoruz. Evet, durum bu şekilde. Bu hisse ise Ereğli. Pozitif bir hisse buldum şimdi. Onunla ilgili yorum yapacağım. Burada benim direnç seviyem 26, biraz üzeri 27 seviyesi gözüküyor. Şöyle yatay bir çizgi çizeyim buraya. 27 seviyesinde burada Ereğli'de dikkat etmek gerekir. 27 seviyesi satış gelebilir. Buna dikkat edilmeli. Zaten ortalamalardan biraz yüksek uzaklaşmış durumda. Ereğli'de hareket nerede başlamış? Ona baktığımda şurada 22'de bir direnç vardı. Orayı yukarıya kırınca burada bir hareket başlamış ve o hareketin pozitif sinyali henüz devam ediyor. Her ne kadar şurada sert bir satış yaşamış olsa bile aynı sertlikte onu geri alarak piyasa karşılamış. Yatırımcıların hisseye bakışı biraz şu 24 seviyesinde karmaşıklaşmış. Fakat daha sonra boğalar burada inisiyatifi tekrar ele almışlar. Ancak ayıların 27 seviyesinde devreye girme riskinin olduğunu düşünüyorum. Onu da yine alt grafiklerde analiz yaparak, gözlem yaparak bir şekilde çözmek lazım. O işte day trade dediğimiz olaylara giriyor. Evet değerli arkadaşlar, bugün yoğun gündem ve piyasadaki genel kompozisyon negatif olduğu için bir açıklayıcı video olması bakımından bu videoyu çektim. Sıra dışı bir video olmuş oldu. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Standart belli saatlerde, belli günlerde düzenli bir video şeklinde yapmaya çalışacağım. Hepinize jeopolitik risklerin yatay negatif olarak baskı altında tuttuğu ve bizleri de psikolojik olarak sıkıntıya sokan günlerin bir an önce atlatılmasını dileyerek sözlerime son veriyorum. Hepinize başarılar dilerim.